Arkadaşlar bugün Erhan abi, Atakan ve ben Tesla'nın test sürüşüne gidiyoruz. Erhan abiyle birlikte Tesla'yı çok merak ediyorduk. Özellikle ben Erhan abinin kullanmasını çok istiyordum. Çünkü o Tesla'nın tipini pek beğenmiyor. Ben de dedim ki gel bir bakalım, bir görelim. Aslında hiç böyle bir aklımızda fikir bile yok. Bir anlık gelişti. Şimdi test sürüşüne gideceğiz. Test sürüşünde bir araçla ilgili bazı detaylardan bahsedeceğim size. Kullanalım bakalım nasıl olacak. O anları da size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi geldik. Test sürüş mekanımız burası. Önce bir etrafı gösterelim. Buradan test sürüşü araçlarını alıyorsunuz ve farklı farklı renkler var. Bizim Quicksilver'ımız, performans modelimiz yanımızda. Her aracı kullanabiliyorsunuz. Quicksilver, Midnight Cherry, en güzeli Long Range'i, performansı farklı farklı kullanabiliyorsunuz. Sadece bizim beğendiğimiz 1.8 milyonluk kısa menzilli olan 455 km WLTP değeri veren aracı burada göremiyoruz. Onda da şöyle bir fark varmış. Şu sis farları kapalı gelecekmiş. Onu aftermarket olarak alabiliyormuşuz. Ayrıca jantlarımız da normalde vergi diliminde direkt 2,5 milyon oluyor ama jantları da şuradaki hangisinde jant mesela şey? Ha bak şunu gösterebiliriz. Bu janttan, şu gri olan janttan normal siyah janta çevirebilmek için 150 bin lira veriyoruz. Aftermarket olarak alabiliyoruz ama alır mıyım? Almam ya. 150 bin lira ona vereceğim ben. Kapak takarım 5 bin liraya. Genius. Akıllı olacaksın. Bu model çok daha güzel ama. Yani şimdi Quicksilver'ı kullanacağız biz. Bizim kullanacağımız model bu. Hem de performans modeli. Ama bir şey diyeceğim Erhan abi. Hangi renk sence? Atakan, önce Atakan'a soruyorum. Sen etkilenme. Hangi renk? Sen?
Kırmızı.
Sen de mi kırmızı? Sen normalde griyi beğenmiştin.
Gri beğenmiştim ama kırmızı gördüm, şimdi vazgeçtim.
Kırmızı çok güzel duruyor ya.
Yani normalde bu kırmızıyı istemiyordum, maviydi. Bunu gördüm, şimdi kırmızı. Başka renk yok.
Kırmızı.
Mükemmel duruyor.
Benim arabayı satıp bir o 1.8 milyonluk 9'a çıkıyor gerçi baktım. Onu almayı düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Çok mantıklı geldi. Hani normalde evet gidelim bakalım bir test edelim dedik. Hem de bir aklımda vardı ama şu an bir güzel geldi. Rengi çok okey. 1.9 milyonda verebileceğimiz bir para. Arkadaşlar şimdi test arabamızdayız. Direksiyon ayarımız. Direksiyon ayarımızı yine bu şekilde. Bak. Herhangi bir start stopumuz yok. Şuradaki kartımızı buraya bırakıyoruz ve drive alıp anında ilerleyebiliyoruz. Herhangi bir farklı bir şeyimiz bulunmuyor. Şimdi buradan önce ben pedallar ve direksiyondan ivmelenmeyi spora aldım. Direksiyonumuz standartta kalsın.
Bismillah.
<laughs> Nasıl abi? Şimdi şunu biliyoruz araçla ilgili. Çoğu dinamiğini, çoğu sürüşünü aslında ben biliyorum ama Erhan abi ve Atakan bunu daha deneyimlemedi. Ben çünkü bunun ilk 1 Nisan'da çıktığı dönemde zaten Reel videosunu da çekmiştim ve milyonlar yine izletmiştik. Biliyorsunuz benim Instagram'da da kanalım var. Eğer ki sadece YouTube'dan izliyorsanız ve beni Instagram'da takip etmiyorsanız Instagram'da 139 bin, yarın büyük ihtimalle 140 bin oluruz tekrar. 140 binlik bir takipçimiz var ve milyonlara hitap ediyoruz. Deli izlenmelerimiz var orada. Hani YouTube'daki gibi değil, daha da iyisi var. Ben şurada bir 0-100 deneyeceğim. Hazır mıyız? Herkes hazır mı? Erhan abi. Midem bulanmasın, başta söylüyorum. Erhan abinin böyle bir huyu var. Çok mide bulanıyor diyor. 1, 2, hazır mısın?
Ama ben ne yapayım? Hazırım. Korkutmayın beni ya.
Yok ya, yapmayacağım. Manyak mısın? Yapmayacağım. Sakin ol, sakin yapacağım.
Harbi. Lan lan lan. Vallahi bakamıyorum lan, yapma lan. Yemin olsun bakamıyorum, gözüm aç.
100. 99'lu bıraktım.
Oha.
<laughs>
Camı aç. Bu ne lan, ne yapıyorsun?
Kızardı kızardı.
İyi, nefesim kesildi.
Bilerek şey yapmadım. 3, 2, 1 yapmadım hazır olmasın <laughs> diye.
Oo. Arkadan sanki biri vurdu gibi sanki dersin uçak uçak.
Sen de süreceksin bunu.
Ben böyle basamam.
Basarsın ya.
Yapma ne olur yapma.
İyiydi bence.
İyi de neyse.
Burada şarjımız var bak bu arada. Erhan abi 50 eurosu da hava atıyor. Burada şarj istasyonlarımız var. Kablosuz olarak direkt buradan şarj edebiliyoruz. Ne?
Tutmaya başladı.
Abi başlama ne olur.
Vallahi başladı.
Hazır mıyız?
Allah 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 Allah. Yapma. Vallahi bakamıyorum. Gerçekten bakamıyorum. Bu ne lan böyle? Araba mı bu? Ne bu? Bu böyle bir araba mı olur?
Bu arada az önce şeyi fark ettiniz mi? Kırmızıdayken yeşile geçtiğinde direkt ses ve uyarı verdi geç diye. Ve bir güzellik daha yapayım mı?
Yapma ya, yapma ya.
Yokuş yukarı nasıl gidiyor bir de öyle bakalım.
Yapma, yapma. İyi, yok, aa böyle tutmuyor.
Bak bak yokuş yukarıda bile 100.
Anam Allah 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 Allah. Abi ne yapıyorsun ya? Bu ne bu? Araba mı bu?
Nasıl?
Ben buna Nevşehir 2 saatte varırım ya.
<laughs> Kendi kendine fren yapıyor bu arada, biliyor muydun?
Anam. Benim yok.
Bekle.
Cam açmam lazım. Ben kötüyüm valla.
Gaza bastım. Bir dakika. Bıraktım. Bak fren yapıyor. Kendi duracak. Bu rejeneratif fren sistemi. Araba normalde bu elektrikli biliyorsun.
Abi hiç ses yok ki arabada.
Hayır şunu söyleyeceğim. O fren yapması sayesinde her seferinde şarjını dolduruyor tekrar.
Hep böyle git ne olursun.
Hep mi böyle gideyim?
Vallahi böyle git. Gerçekten çok kötüyüm şu anda. Arabanın içini batırırım. Bak benim elimde değil. Sonra bana...
Hiç kusmuşlar mı oralara baksana be. Kusan neden var mı? Yok mu orada?
Yok şu anda. Bismillah. Bismillah. Ha bu nasıl bir araba? Böyle araba mı gider ya? Nasıl? Yani motor da yok bunda anasını bir de. Atakan şeklim bitti lan. Kızardım lan.
Yayalara yol veriyoruz arkadaşlar.
Bence de çekilin. Vallahi çekilin.
Kızarma ya.
Abi çok kötüyüm ben şu anda. Bu ne böyle? Nasıl duruyor bu araba? Ben bunu anlamadım. Frene nasıl duruyor bu araba?
Evet frenleri iyi yani. Gerçekten bu ağırlıkta bir araba bu şekilde durması inanılmaz.
Abi şurada kol tutma yer olsa, şurada kol tutma yer olsa tutardım ya.
Kol tutma yeri yok evet maalesef. Aa bak bizim kırmızının rengi. Mercedes G serisi. Bizim kırmızıdan. Demek ki ben bu arabayı alacağım o zaman. Gösterdim mi G'yi? Demek ki ben bu arabayı alacağım. Çünkü en sevdiğim araba bu G.
Sakin, sakin.
Sakin gidiyoruz abi zaten. Dayılar bir çıkarsa.
Abi çıkmayın. Allah'ınızı seversen çıkmayın.
Abi öyle durulur mu ya yolun ortasında?
Abi çıkma.
Yani şurada ne güzel ben basacaktım yani.
Kurban olayım. Göbeğe baksana önden gitmiş. Yapma. Allah'ın kitabını yapma lan. Vallahi yapma. Yemin olsun korkuyorum. Yapma lan ne olur.
Basacaktım ben ne güzel.
Abi ya vallahi kötü. Lan durmaz vurmaz belki lan. Ya sen nasıl bir insansın sen ya?
Oo hiçbir şekilde. <laughs> Hemen şurada da bir viraj.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayağı viraj. Çok viraj.
Yapma ne olur yapma. Allah'ın kitabı yapma. Allah'ın kitabı yapma.
<laughs>
Vallahi istiğfar edeceğim bak. Kendimi zor tutuyorum bak.
Are you ready?
Abi göz... Ya Tarık yapma. Allah'ın kitabı. Vallahi ineceğim aşağı. İnemiyorum. Nasıl ineceğim? İnemem ki.
Al hadi. Sen biraz rahatlaman için sana şöyle bir an yaşatacağım.
Oğlum ne yaptın? Ya.
Dur elim buraya gidiyor tren ya. Vitesimiz burada arkadaşlar. Sakin ol, sakin ol. Dur.
Abi çok kötüyüm ben.
Dur.
Sen ne yaptın ya?
<laughs> Erhan abi. <laughs> Erhan abi iyileşene kadar ben biraz arabadan size bahsedeyim. Mikrofonu takayım mı, kusacak mısın? Sen mikrofonu takacağım.
Korktum.
Tamam mı?
Gerçekten gerçek kötü oldum ben.
Hadi. Şimdi aracımız bu. Bu Quicksilver modeli. Jantlarımız siyah. Bu jantları bizim almayı düşündüğümüz, bak ben sürekli aldığımız diyesim geliyor böyle. Bizim almayı düşündüğümüz araçta kapak olarak geliyor. Yani şey gibi düşünün bunu. Alaşım teneke jant üzerine kapak gibi düşünebilirsiniz. O kapaklar da değişebiliyor ama ben bunu istiyordum. Ama artık vergi diliminde olabiliyorsa bunu da almayı düşünürüm. Rengimiz bu. Şuralarda kameralarımız bulunuyor. Sinyal verdiğinizde her şeyi, yan tarafları, kör noktayı gösteriyor. Işıklarda kafayı kaldırıp bakmaya gerek bıraktırmıyor ve benim çok hoşuma giden bir durum var. Direksiz cam ya.
En güzeli de o zaten ya. Hiç direk yok.
Harika bir şey ya şu direksiz cam.
Hiç. Şurada şöyle dur anasını.
Yani full kapı açık durasım var. Yani kapıyı kapatasım gelmiyor benim böyle arabalar gördüğümde. Volkswagen CC'de, Scirocco'da, Mercedes CLA'da çok kaliteli hissettiriyor. Aa, şimdi kendi oturduğum yere kendim oturup bir mesafeye bakacağım. Gel. <laughs> Atakan paspasların hali ne?
Abi sen videoyu gör de arkada nasıl uçtuğumu görürsün. Ben kapıya vurdum kendimi. Sen beni ben vurmadım.
İyisin değil mi?
Sen beni kapıya vurdun daha doğrusu.
Ya iyisin değil mi?
İyiyim.
Lan çok kötüyüm ben.
<laughs> Bir şeyin yok.
Ama çok korktum.
Tamam.
Çok korktum ya. Acayip korktum.
Korktun mu?
Abi ben sola atılmak zorunda kaldım. Bak kamerayı nasıl tuttum bilmiyorum. Zaten görüntüde anlarsın. Telefon böyle böyle oynadı full. Ben tutamadım bile bir yerden sonra. Öyle.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim.
Tamam. Sıkıntı yok.
Sana niye hiçbir şey olmadı bize oldu da anasını? Bunda niye hiçbir şey yok?
Abi direksiyon tutuyor, ona bizde bir şey yok. Ben burada arkada var ya sağa sola uçtum.
Ben her zaman kullandığımız araçlar bunlar.
Vallahi dedim ölüyorum dedim.
Benim için bunlar şey değil.
Kesin dedim ölüyorum dedim. Biz git, git.
Siz ilk defa gördünüz bunları. Abi fazla iyi. Bak bazıları mesela, bazı otomobilciler şöyle video çekiyor. Şöyle oturuyorlar en arkaya kadar. Şöyle. Diyorlar ki aa ne kadar diz mesafesi var. <laughs> Böyle yapanlar var. Abi diz mesafesinde öyle değil ha. Şöyle olacak.
Bu adam bu
Bak şöyle oturdun mu? Bu. Dizim tam değiyor. Ben normalde Citroen'de ya da herhangi bir arabada benim arkamda oturan 1.50 boylu falan olmalı.
evet.
Benim arkamda oturamazsın başka türlü. Ben şu an kendi arkamda 1.80 boyumda yine oturabiliyorum ya. Arkada da Type-C'lerimiz.
Geniş ama ya.
Arkası çok geniş ya. Buralara şey yapılıyor. Çekmece. Şu alta, buraya çekmece yapılıyorlar.
Öne iyi de arkaya olmaz. Bunun bagaj nasıl? Citroen'den geniş mi dar mı? Bunda bagaj yoktur ki. Oha! Bu ne lan böyle?
Bekle.
Bir de burada da var.
Şuralarda da göz var. Ve şurada da ufak bir ufak ama var yani.
Bu bayağı yük alır lan.
Acayip yük alır. Bir tane daha var, gel.
Lan bundan bayağı parça kon lan bu arabaya.
Gel gel. Gel.
Doldur lan buna.
Kaputu açacağım. Kaputa bir bak. Motoru göstereceğim sana.
Anam var ya benim nasıl sevinir.
Ön bagajı açıyorum şimdi.
Düğme nerede?
Düğmesi yok. Çek direkt.
Ha burada da var.
Burada da var.
Lan
Burada da bir bagajımız var. Şurası çok...
orayı kapatma. Hayır, şuraya bir şey yapacağım böyle.
O kapanmalıymış yani.
Ana bir şey yaparsan ya ona bir şey yaparsan oraya.
Bu çok iyi değil. Onu %100 yaparım. Yani o bizim kapılara yapıyoruz ya halı kaplama.
Ha oğlu bak.
Onu yaparım, yine yaparım çünkü Ramazan davulum bu ya.
Memlekete gitsen gelsen, parça almaya gitsen gelsen var ya buna dehşet parça yüklersin ha.
Bu iyi değil yani böyle. Buna memlekete gitmek bu araba için bir görev.
Anam vallahi nasıl sevindik.
Ama sis farı yok bak bizim almak istediğimiz modelde. Benim alacağım diyeyim artık. Ben çok hoşuma gitti. Alacağım ben bunu ya. Bak o sis farları yok bizde.
Aynen.
1.8 milyonda sadece burası piyano black olarak geliyormuş. Ya da siyah kaplama bilmiyorum. Yeri var. Eğer ki istenirse aftermarket olarak sonradan satın alınabilir.
Ama alınırsa mesele yok.
Valla beni direksiz cam çok hoşuma gidiyor.
Şuna baksana şöyle şurada şöyle dursana şurada şöyle ne güzel.
Bagajı kapat abi.
Elektrikli mi bu?
Elektrikli abi, elektrikliydi o. Senin araban da elektrikli ki.
Ne bileyim ben. Ha doğru benimki de elektrik. Bunu ha.
Hayır desem ki kendi arabası elektrikli değil. Cahilliğinden, fakirliğinden bilmiyor. Senin araban da elektrikli.
Hiç aklıma gelmedi ki.
<laughs> Atakan söyledi.
Ama ne güzel abi şuna bakar mısın ne güzel bak şu.
Atakan böyle ooo. Benim hep kapı açasım gelir. Anahtara gerek yok. 15 Pro Max tuşa basıyorsun açılıyor. Bak senin telefonunda da var o. Tuş basıyorsun buradaki tuşa. Bastığın anda kapıların açılıyor, kapanıyor. Onu biliyor muydun?
Yok.
Anahtar yok.
Allah Allah.
Telefondan. Tuşa basıyorsun açılıyor, kapanıyor. Fiziksel anahtar yok. Bu var da hiç ihtiyacın yok.
Hiçbir şey yok. Bu her şey bu.
Telefon yeterli. Ben şeyi çok merak ettim. Bana o görüntüleri biraz göstersene ya. Senin o düşüşün. Çok iyi kullandım bu arada. Hakkımı ver.
Tabii canım. Hayır sen o
Atakan söylesin. Tamam hadi sen korkuyorsun da. Atakan sen söyle. Hakkını verdik ya.
Abi yanladık sanki bir yerde. Bir koptu bir yerde.
Sanki mi?
Koptu bir yerde değil mi? Hissettim ben.
4 lastik birden kaydırdım. Tesla'yı kaydırdım ya. Ne anlatıyorsunuz?
Ben dedim kesin yuva kaldı yuva döndü döndü kaldık yıkıldık mı ne yaptık?
Göremediniz demek ki Atakan yüzden de. Olay şu. Gidiyoruz aşağıya, yokuş aşağı ve 60 derece falan. Çok keskin bir viraj. Tam sağ değil, 90 derece değil yani. Daha da açık. Böyle geldim, döndüm, böyle döndüm. Ve bu şekilde dönmeye çalışırken arabanın burada bariyerler var. Aynı bunun gibi kaldırım var.
Evet.
Ve ben dönerken 4 lastiği kaydırdım. Sonrasında orada korkak bir insan olsam frene asılıp arabayı kaydıra kaydıra kaldırıma sokardım. Ama bir tık daha gaza oturdum. Araba yanlaya yanlaya yola bağlandı.
Hiç korkmadın mı ya?
Abi ben tecrübesiz biri değilim ki ya. Biraz tecrübeyle alakalı. Siz böyle şeyler denemeyin canım. Ben bunların eğitimlerini aldım. Tesla'yı kaydırmak kolay değildir.
İyi şoför müsün helal olsun.
Tesla'yı hele ki ya o yol çok dar bir yoldu bak. Yani biraz beni övmeniz gerekiyor.
Hiç bakmadım, bakamadım ki. Bakamadım ki.
O yol çok dar bir yoldu. O yolda gidip millet şey yapıyor böyle. 3 şeritli yolda viraj aldım ben diyor.
Kamerada izleyeceğiz bakalım, göreceğiz.
Tek şeritli yolda göreyim ben sizi.
Göreceğiz bakalım izleyelim. Ben bakamadık ki.
Sürüşüme güvenirim arkadaşlar. Hadi sen şimdi sen kullan. Sen kullandıktan sonra bir de senin tecrübelerine bakalım. Hadi bakalım.
Korktum ben ama ya.
Korkma korkma. Hadi bin, hadi bin. Bas freni.
Bastım.
Silecek çubuğunu aşağı çek. Sert çektin mi? Aynen. Sert çek.
Tamam. El freni.
Çek ayağını frende.
El freni yok mu?
El freni yok. Gaza bas.
Ana ne güzel. Kapı açık mı? Ha, o adam.
Adamınkini gösteriyor bak.
Adamın kapısının açık olduğunu gösteriyor. Ben de benim kapı açık zannettim.
Bir koy be.
Korkuyorum. Vallahi korkuyorum.
Bir bas lan. Bir bas. Bir şey düştü arkadan.
Yo bismillah. Nasıl gidiyor lan?
Direksiyonu bırakma. Bas bas. Yanlama şey yapmaz. Virajı alır. Yavaşla. Bir daha bas virajda.
Oo.
Bas bas, gaza bas. Alır bu virajı.
Yok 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 abi çok fena gidiyor maşallah ama çok güzel lan.
Soldan yukarı.
Kapısını bile gösteriyor.
Biraz daha ama renkli olsaymış iyiymiş. Yani doygunluk ayarını bir tık artırsak da tam... Aman.
Rampaya bak la.
Aa bir dakika bir şey diyeceğim.
Rampada çıkıyor bu.
Yolcu tarafında daha çok korkuyorsun.
Değil mi? Ben korktum bak.
Aa şu an korktum.
Abi şoför bir şey hissetmiyor da.
Şoför bir şey hissetmiyor.
Hisset. Şu anda fazla korkmuyorum. Yalan söylemeye gerek yok.
Yo yo, yolcuda daha şey ürkünç.
Abi çok çok.
Şimdi bas.
Gerçekten yolcu tarafında iş başka.
Abi mükemmel bir şey. Alırsan da kırmızısını al.
Benim de aklımda o var. Quicksilver evet fena değil ama kırmızının gösterişi başka be.
Tavsiye edebilirim. Bence de kırmızı al.
Bir de yaşıma da daha uygun bir renk. Kamerada izledim ben az önce. Çıkmamış doğru düzgün. Atakan nasıl o kadar sallanırken tutabildim bilmiyorum ama çok daha hızlıydık. Ama kamerada sanki 30'la 40'la gidiyormuş gibi çıkmış.
Ama bayağı sallandık ya.
Ama çok farklıydı. Dört teker kaydı ya. Bak yeşil yandı. Görüyorsun zaten buradan. Uyarı da verdi. Şuna bak ama.
Kırmızı bir şey. Niye böyle yapmışlar bunu böyle?
Al, daha açılıyor. Şöyle.
Yok şey yapmışlar böyle, oyuncak gibi duruyor yani.
Bu benim de çok hoşuma gitmedi yani.
Her an kopacak gibi.
Şu torpido da burada. Görecek misin? Torpido buradan açılıyor.
Elle yok ha.
Elle yok. Elle sadece kapatıyorsun. Arkan boşsa dur. Dur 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 dur.
Araba var arkamda.
Bas.
Beklesin mi 2 saniye?
Bas.
Uzay mekiği gibi sesler çıkarıyor.
Oo bu ne? Bak korkuyorum, vallahi korkuyorum. Çok fena gidiyor.
Ben burada 110'la gidiyordum az önce.
Bura mıydı orası?
Evet burasıydı. Ve virajı Allah aşkına virajı iyi çekin.
Kork.
Versene virajı.
Ben.
Virajı ben göstermek istiyorum. Bak viraj bu.
Burası mı?
Bu şekilde döndük.
Oo.
Buradan yanlaya yanlaya. Yani burada zaten tek araba zaten zor gidiyor. Şurada yanladık.
Sen buradan mı yanladın?
Burada yanladım. Sonra burada bir daha otur. Otur. Of. Of. Of.
Maşallah maşallah.
Çok iyi. Hiç durma, direkt devam edelim. Bırakalım arabayı. Yeter bence. Al Atakan.
Bir yer değiştirenden tuttu.
Otur. Otur. Yokuşta otur. Üf. Yokuşta çok başka oturuyor. Çünkü bu tork bambaşka bir tork. Neyse şimdi test sürüşünü bitirelim. Güzel bir test sürüşü yaptık.
Tamam.
Yarın bir buluşalım ofiste.
O zaman bir önce yarın olsun.
Tamam mı? Yarın kahvaltıya hepinizi bekliyorum. Arkadaşlar az önce izlediniz. Bir ertesi gündeyiz şu an ve aracımızın siparişini vereceğiz. Şimdi sipariş aşamasına gelene kadar bir test sürüşü aşaması yaşadık ve kırmızı ve gri arasında birazcık şaşırdık. Bunun da oylamasını Instagram'a koydum. Bak şuradaki kartlardan ulaşabilirsin. O kartlardan Instagram'dan takip edersen bu tarz günlük hayatımdaki olaylardan haberdar olursun. Gittiğimizde performans modelini kullandık biz. Aslında Erhan abiyle gittik. Atakan'la birlikte gittik. Şaban bugün benim çocukluk arkadaşım. Ofise ziyarete geldi. Ziyarete gelmişken de iş durmaz. Biz hemen videomuzu çekelim. O da bu sohbete katılsın istiyoruz ve hemen bilgisayarımızı açıp bir siparişimizi oluşturalım, değil mi?
Yani.
Ama ne yapıyoruz? Kırmızıyı.
Kırmızı.
Yani Midnight Cherry. Öbürü Quicksilver griydi. Biz şimdi Midnight Cherry'yi vereceğiz ve farklarından bahsedeceğim. Bizim çünkü alacağımız model 1.8 milyondan rengiyle beraber 1.9 milyona çıkıyor.
Sabahın bereketi abi fark ediyoruz. Pazartesi Tesla ile başlıyoruz.
Aynen.
Evet, pazartesi Tesla ile başlıyoruz.
Cuma'ya Taycan'la bitiririz büyük ihtimalle.
Bitiririz.
Bilmiyorum.
İnşallah, inşallah.
Abi şu kasada benim gözüme batıp duruyor ya. Ne var ki bunun içinde?
Abi influencerlar bile para kazanmıyor diye ağlıyor ama.
Abi ne var? Ağlıyor, sızlıyorlar, araba alıyor.
Biri yorum atmış. Video atmıştık ya 125 bin liraya kumandalı araba diye. Biri yorum atmış şey diyor. Sizde de para yok para yok diyorsunuz. Aldığınız kumandalı araba utanın lan, o paraya araba alırdım ben diyor.
Haklı adam.
Adam Şu anda Tofaş ne kadar oldu?
Haklı abi, ben bir şey diyemem ama ben bu parayı YouTube'dan
150-200 milyar ya. 150-200 adam araba alıyor anasını.
Ama ben bu parayı
Haklı.
Ya adam orada nakit tutuyor. O nakit bankayı sormuyorum bile.
Yani kasaya, gözüm kasaya gidiyor şu anda kasaya.
Bankayı söylemiyorum bile.
Bankaya söylemiyor şuna bak.
yok kasamasa.
Nakit tutuyor sadece.
Kasaması yok. Ben bu parayı YouTube'dan kazanmadım ama. Ona hemfikiriz. Şaban beni çocukluktan beri tanıyor. Bu para YouTube'dan gelmedi yani. YouTube'dan ben şu an o kumandalı arabanın tekerini alamazdım zaten.
Ne iş yapıyor oğlum bu?
Onun kırmızının albenisi var yani.
Abi kırmızı başkaydı ya. O güneşe çıktığında çok güzel ama inşallah temiz kullanabiliriz yani, bilmiyorum.
Al be.
Şimdi bizim alacağımız model 1.8 milyona geliyor. Bunun olayı da şöyle. Bizimki arkadan çekiş ve tek motorlu. Ancak bu long range ve performansta 4 çeker ve 2 adet motorumuz bulunuyor. Yani dual motor olarak geçiyor. Tek farkımız bu. Donanım olarak hiçbir farkımız bulunmuyor. Tamamen aynı araba. Her türlü özelliği aynı. Jantına kadar aynı hatta long range ile. Performans modeliyle de bir tek jant farkımız var. Ama şu an ben şunu öğrendim. Üzücü bir haber. Ben jantları 20 inç yapmak isterdim siyah renk. Bu induction diye geçiyor. Ama o induction aldığımızda vergi dilimi yukarıya çıkıyor.
Yap.
Ne kadar oynuyor?
Yani hem kırmızıyı hem midnight seçtiğinde araba 2,5 milyona çıkıyor. 2 milyon 543 bin lira.
Oo, bayağı fark ediyor.
Şu an kaç?
Şu an jantı seçmezsem 1.9 milyon.
600 milyar yakın para var arada.
İşte o nereden oluyor biliyor musun? Vergi dilimi. Devlet diyor ki 160 kW'a kadar sen %10 ÖTV diliminden yararlanacaksın diyor. Ama 160 kW'ı geçersen seni %60 vergiyle hoş geldin diyorum diyor ve %60 vergiye çıktığı için o aradaki 600 bin lira oraya geliyor aslında.
Öperim diyor yani. Ha.
Yoksa tekil fiyatı 65 bin lira. 600 bin liradan 65 bin liraya çıkartırsak 535 bin lira sadece vergi. Bak 535 bin lira sadece arabanın jantı değiştiği için, güçle de alakası yok.
Can, aynen.
Sadece jant değiştiği için 535 bin lira vergi diliminden.
Değmez bence. Bir can, ulan.
Bence de değmez çünkü.
Kendini alıyorsun, devleti alıyorsun. Bir de Elon Musk'ı alıyorsun.
Ya o lütfen lütfen. Yok öyle bir şey yok. Gerçekten sipariş veriyoruz ya. Bak şunu anlatmış olayım bir de.
Tok.
Performans modelimiz vergiler dahil kırmızı rengimde 3,5 milyona geliyor. Abi 3,5 milyon, ben şu yaşımda 3,5 milyonluk arabaya binmek istemem.
Seneye.
Seneye.
Seneye falan.
<laughs> Seneye bu seneye gerek yok.
<laughs>
Ay, inanıyor musun?
Abi 3,5 milyon şu an bir arabaya verilmez ya.
Seneye.
Seneye Porsche.
Yazık günah ya. 3,5 milyon.
Seneye ne olacak?
Normalde sadece long range ve performans vardı. Elon Musk şunu dedi. Türkiye'de böyle bir vergi dilimi düzenlemesi varsa ben de Türkiye'ye özel bir araba üretiyorum ve bunu sizin istediğiniz vergi dilimine sokuyorum dedi. Ve Türkiye'ye özel üretiliyor bu araba. Diğer yurt dışı ülkelerin hiçbirinde böyle bir model yok. Yani adamlar diyor ki sizde böyle bir vergi varsa sıkıntı yok, ben de size göre araba da üretirim diyor ve sorduğumuzda Ağustos dediler.
Adam bambaşka.
İçerisini beyaz yapsak, İçerisini beyaz yapınca da 2,5'a çıkıyor.
Adam siteyi arıyor.
Yani şu an bizim kıpırdayacak yerimiz kalmadı.
Adam diyor ki bunu al. Geç.
Evet, kırmızıyı al ve kapat.
<laughs>
Veriyor muyuz sipariş? Bireysel mi alıyoruz biz, kurumsal mı?
Sen bireyselsin.
Sen kurumsal alıyorsun şimdi. O kadar dükkanı tuttuk kanka.
Ben kurumsal olarak alacağım o zaman.
Dükkanı tuttuk kanka o kadar yani.
Yani bireyselin kalmadı. Bireysel demek şahıs demek değil mi yani?
Evet.
Sen vergi levhan var artık.
Benim vergi... Bir o muhasebeyi bir aramamız lazım ya. Aa, kredi veriyor.
Harbiden kredi veriyor. Krediye bakalım mı? Benim krediden haberim yoktu.
Bak.
Uygun veriyorlarsa alalım.
Adamı görüyorum, para var, huzur var diyor. Adam kredi hiç bakmamış bile. Şaban senden biz de motosiklet almayı düşünelim anca.
4.39'dan veriyormuş.
3 milyon.
Yani araba sana gelir 5 liraya.
Yani 300 bin liralık bir kredi deneyelim mesela.
396 400.
96 bin lira faiz koyuyor bir yılda.
Ne?
Nakit seçtik. Abi dur şeyi arayalım. 2 dakika muhasebeyi arayalım. Arkadaşlar öğrendik. Bireysel üzerinden yapıyormuşuz. Ben şimdi buradaki bilgilerime gireyim. Buradaki bilgileri göstermeyelim. Şuradan da kaydımızı kapatalım. Bu arada Tesla'da aylık 200-300 lira bir abonelik parası varmış.
Topta.
Tesla'da ya.
Topta da öyle bir şeyler vardı.
TOGG'da şey var. Turkcell'le anlaşması var, ücretsiz o. İnternet aynen bedava, öyle
Bedava mı?
Abi
biliyorum.
Abi
devlet ya. Abi
Ya
devlet ya.
devlet ya.
Adamlar biliyor.
devlet işte.
Kapa şu sekmeyi ya. Abi Toka gir o.
Tesla'da 200-300 lira aylık internet video kaydı gibi şeyler için lazımmış.
İşte devlet işte.
Veriyorum baba sipariş. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bastım. Ah onaylandı. Çak. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Çak.
Hadi gül.
Hayırlı olsun.
Hadi.
Hadi.
Hayırlı olsun.
İki elinle yap. Üçüyle yap elini.
Abi hayırlı olsun abi.
Hadi çak. Sen de böyle yapalım. Hayırlı olsun. Model Y siparişiniz onaylandı. Ha ha yes yazmışlar bir de. Ha, kirpi. Niye kirpi?
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Siparişimiz onaylandı. Şifre. Şimdi şu şifre işlerini halledeyim.
Bakma. <laughs>
Oraya da göstermiyorum.
Şaban'la bize kullanabilir miyiz arabayı?
Ha?
Siz sohbet edin orada da.
Bir kere kullanabilir. Şaban bir kere kullanabilir miyiz değil mi yani?
Ben şöyle.
O...
Sen gaza bas, ben süreyim.
Tamam.
<laughs>
Bize de verecek misin Tarık Bey?
Neyi?
Arabayı kullanabilir miyiz?
Kılıf koymayacağım.
Ben böyle oturamaz mıyım?
Muhammed hariç herkes <laughs> oturabilir.
Böyle oturamaz mıyım?
Muhammed Eren abinin çırağı.
Ha.
Böyle oturamaz mıyım?
Elemanı.
Kirli, yağlı, paslı.
Ya içinden geliyorsa otur, ne diyeyim.
Ve
Var mı sıkıntı?
Ya oğlum bir şey diyeceğim. Siparişi verene kadar o kadar mutlu değildim de. Sipariş oldu ya, ayrı bir mutlu oldum. Arkadaşlar bundan sonraki videomuzda Ağustos, Temmuz gibi Tesla'yı aldık videosu gelir büyük ihtimalle Tesla ile alakalı. Bu videoyu beğenip paylaşın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. 125 bin liraya da kumandalı araba almıştım. Onu da bir izlerseniz sevinirim. Bay bay.
Manyak.
Manyak video oldu.